Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz önemli bir paylaşım yaptı sosyal medya hesabından. Güçlü siyasi sahiplenme ve koordinasyon içinde politikalarımızı uyguluyoruz ve sonuç alıyoruz dedi. Son gelişmelere bakıldığında iki bin yirmi dört yılı için bütçe açığı ve cari açık geçen yıl paylaştığımız orta vadeli program tahminlerinden çok daha iyi oranlarda gerçekleşecek. Büyümemiz daha dengeli bir yapıda devam ederken enflasyon ile mücadelemiz çok daha güçlü bir zeminde sürdürülecek dedi. Harcama, verimlilik ve gelir yönlü mali tedbirler ile dinamik ticaret politikaları risklerimizi azaltırken dezenflasyon politikalarımızı da destekliyor. Ağustos ayında yüzde elliye yaklaşan, Eylül ayında ise yüzde ellinin altına inen enflasyon oranları görmeyi bekliyoruz. Eylül ayında kamuoyu ile paylaşacağımız güncellenmiş orta vadeli program ve bu oranlarla ilgili son tahminlerimiz ve hedeflerimiz yer alacak. iki bin yirmi beş yirmi yedi dönemini kapsayacak orta vadeli program için Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı başta olmak üzere kurumlarımızla teknik çalışmalarımız devam ediyor. Diğer yandan ilgili kesimlerle istişare içinde katılımcı bir yaklaşım katılımcı bir yaklaşımı hayata geçiriyoruz dedi. Ülkemiz için altın kıymetinde olan ve tarihi bir fırsat penceresi olarak değerlendirdiğimiz dört yıllık seçimsiz dönemde yapısal dönüşümler ile bu resmi tamamlamayı planlıyoruz. Sanayiden tarıma, turizmden hizmetlere, enerjiden lojistiğe yeşil ve dijital dönüşüm ile yolumuza devam edeceğiz. Eğitim ve sağlıkta yeni seviyelere ulaşırken mülkün temeli olarak gördüğümüz adalet alanında güveni ve hızı arttırmaya dönük reformlarımızı sürdüreceğiz. Demokrasi ve kalkınma yolunda vazgeçilmez önemli olan güvenlik alanında etkin teknolojiler ve kurumsal yapı ile insanımızın huzurunu koruyacağız. Eşsiz konumumuz, etkin ve barışçı dış politikamız, yenilikçi ve girişimci nüfusumuz ile başaracağız dedi. Türkiye yüzyılında güçlü liderlik, tecrübeli kadrolar, milli birlik ve siyasi istikrar içinde hedeflerimizi birer birer hayata geçireceğiz. Amacımız ülkemizi her alanda daha güçlü bir şekilde yarınlara taşımak, insanımızın refahını arttırmaktır. Zorlu dünya ve bölge koşullarına rağmen istikrar içinde büyümeye ve sosyal refahımızı kalıcı bir şekilde arttırmaya kararlıyız dedi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda. Sizler de son dakika gelişmesi olarak bunu da paylaşmış olalım.